Çok değerli hemşehrilerim, sizlere daha önce vermiş olduğum sözlerden bir tanesi de şehrin bütün girişlerini çok güzel bir hale getireceğiz ve şehrimize gelen insanların ilk intibaları bu konuda çok iyi olacak diye söz vermiştik. Tabii bu hem vatandaşımızın konforu hem de dışarıdan gelen insanlarımızın şehirle ilgili intibalarını çok değiştirecek işler. Tabii Dursunbey'in girişlerinden bir tanesi de burası eski Tavşanlı yolu. Şu anda da tabii karayollarımızın yeni bir yol güzergahı açmasıyla burası artık kırsal mahalle yolu haline geldi. Tabii bu kırsal mahalle yolunda hem Söğüt Yüzü tabir ettiğimiz Hacılar'dan, Durabeyler'den Kavacık bölgesine kadar yaklaşık 25 köyümüzün oturduğu, nüfusun barındığı bir yer. Bir de Tepeköy Adören tarafında eski Tavşanlı yolu güzergahındaki köylerimiz, yani kırsal mahallelerimiz burada bulunmakta. Şimdi bizim ana yoldan itibaren bu bölgemizde yol genişletme çalışmaları yapıyoruz. Burası biliyorsunuz yıllarca karayollarında her gün binlerce vasıtanın geçtiği bir yol idi. Tabii yeni karayolların olmasıyla burası bize kalınca, büyükşehirimize kalınca şu anda büyükşehirimizin makineleri, kamyonları ve bizim Dursunbey Belediye'mizin iş makineleri ve kamyonlarıyla gördüğünüz gibi hummalı bir çalışma yapıyoruz. İnşallah bu görmüş olduğumuz yolu kotuna düşürdükten sonra önümüzdeki günlerde imkanlar doğrultusunda bu yolu bölünmüş yol haline getirip yaklaşık sağında solunda kaldırımlar bırakarak 7 metre sağda 7 metrede solunda 2x2 bir bölünmüş yol haline getireceğiz. Tabii bu bölgede bizim şu andaki yapmış olduğumuz belediye araçlarımızın kademesi var. Onun yanında büyükşehirimizin şu anda bir müstecire vermiş olduğumuz mobil mezbahası. Bunun yanında tabii hayvan pazarımız ve burada petrol istasyonunun olduğu, burada onun ötesinde de büyükşehir şantiyemizin olduğu bir yol. Biz sahadayız, çalışıyoruz. Sevgili Dursunbeyliler, kıymetli hemşerilerim, biz sizler için varız. Sahadayız, çalışıyoruz. Lütfen siz evinizde kalın. Biz sizler için bu işleri yaparız.
Ramazan'ı arayayım ben de söyleyeyim şu tabelaları ya.